Yo yo, bana paradan önce nikah cüzdanı lazım.
E ama bulunca evleneceğiz.
Evi de evlenebilmek için tutmak istiyoruz zaten.
Olmadı. Önce nikah cüzdanı.
Reagan zaten kanser. Bakarsın her şey ters düz olur. En iyisi altın. Para düşer, altın düşmez. Altından şaşma. Altın kanser olmaz.
Vay canına be, altın kanser olmaz ha. Hiç aklıma gelmemişti.
Kefil isterim. Memura ev kiralamam bilmiş olun. Dükkan sahibi kefil getireceksiniz. Ayda yüz elli bin. Altı aylık peşin, beş yüz binde depozito. İşinize gelirse.
Uf, anlaşılan sokakta kalacağız.
Ee, bir de sen başlama. Moralim zaten bozuk.
Ah.
Ee nasıl, beğendiniz mi? Bedava sayılmaz mı?
Oho, sudan ucuz vallahi.
Üç yüz bin dedimse sizi sevdiğim için. En mühimi iki kişisiniz, çoluk çocuk yok. Eh, iltimaslı tarifi oluyor tabi, değil mi ya?
Ha, eksik olmayın.
<laughs> Eksik olmayın.
Araplara kiralasam aylığı iki milyona gelir. Biraz uğraştın mı dayalı döşeli ev olur.
Vallahi doğru yani, değil mi ya?
Ev sahibiyiz diye ille de vicdansız mı olalım, değil mi ya? Vicdansız olsam beş yüz bin kira isterim.
Ee, vallahi iyi hoş da fiyatlar bize uymuyor.
İyisi mi siz burada vicdanınıza baş başa oturun.
Değil mi ya?
Aa, alay mı ediyorsunuz benimle? Aa, şu delilerin zoruna bak!
Nikah cüzdanı, önce nikah cüzdanı, ee, sonra kefil. Memur falan, Allah esirgesin. Memur da adam mı yani? İlle de dükkan sahibi olmalı.
Ya kira?
Aa, o da altın olacak. Dolar bile teneke. Reagan kanserse düşer. Zarar mı edelim yani? Altın, altın kanser olmaz.
Herif altın altın derken gırtlağını sıkacaktım neredeyse.
Katil olmadan bir ev bulabilsek.
Saçmalık ettin Ali.
Kadına hava bastım diye mi?
E tabi, bedava sayılacak eve res çektin.
Artık belli oldu kızım. Ev falan bulacağımız yok bizim.
Evlenmekten vaz mı geçtin yani?
Orasını bilmem.
Oh, çok üşüdüm ben.
Gel bir yerde başarısızlığımızı kutlayalım. Oh. Gel şöyle oturalım.
Hoş geldiniz. Ne yiyip ne içiyorsunuz?
Ee, ustacım bize şöyle nar gibi kızarmış muska böreği, bir de salata.
Limonlu.
Mis gibi mezelerimden getireyim. Seçin beğenin.
Gül, var mısın beyaz şarap içelim?
Hiç fena olmaz.
Baş üstüne.
Bizim mağazaya gelen müşterileri bir gör. Her alışverişte yarım milyon, bir milyon ödeyeni var. E, basit bir elbise yüz elli iki yüz bin lira. Üç parça şey alsalar?
Bana ne kızım, muhasebeci miyim ben?
Bizim o insanlardan neyimiz eksik?
Boş versene, onlarda da bizdeki fiyaka yok. Hepsi surat fukarası.
Sen başkasın tabii. Senin gibi yakışıklısı var mı?
Aslanız da kuyruğumuzu tramvay çiğnemiş. Otobüs çocuğuyuz, ne yapalım?
Afiyet olsun. Mezeler de yolda.
Sağ ol. Gül kafayı çekelim, belki iyi gelir. Hadi sağlığına.
Güzel günlerimize. Paranın gözü kör olsun. Bize alışverişe gelen kızları bir bilsen. Mesela bir Nermin var.
Ne olmuş Nermin'e?
Ah, bir nişanlısı var. Bu kış kıyamette İstanbul çekilmez. Yürü seni Kanarya Adalarına götürüyorum dedi. Aldı kızı götürdü. Sonra Sema Hanım. Hilton'daki kumar makinelerinde...
Eee yeter kız. Zenginin parası züğürdün çenesini yorar. Buraya efkar dağıtmaya geldik. Hadi içsene.
İki yüz milyon piyango çekiliyor, size de çıkabilir. İki yüz milyon. İster misiniz?
İstemez, sağ ol. Bu gibi şeylere özlem duyuyorsun.
İki yüz milyon piyango.
Baksana dilinden düşürdüğün yok.
İki yüz milyon.
Zengin olmayı kim istemez? Ayıp mı yani?
Piyango. İster misiniz?
Gel seninle iki bilet alalım. Biri senin için, biri de benim. Ha? Bey baba, bakar mısın? Gel gel.
Geliyorum. Buyurun. Keşkek pişsin, aş olsun. Yağmur yağsın, yaş olsun. Piyangodan alanlar hatırınız hoş olsun.
Çek bakalım. O senin, bu da benim. Kaç para bey baba?
İki kere iki dört. Siz dört bin verseniz yeter.
Şu beş binlik meyhane sefamız olsun. Ee, eyvah. Gül versene bir beş yüzlük.
Üç yüz liram varmış.
Ha? Üç, üç buçuk, üç sekiz yüz. Hı hı, olmadı. Dördü tutturamadık.
Verdim gitti.
Ha, iki yüz lira eksik bey baba.
Borcun olsun canım, gün olur ödeşiriz. Arı kovanda ballanır, ak kolları sallanır. Baklavayla gelen tepsi, leblebiyle yollanır. Uğur getirsin size.
Sağ ol. Sağ olasın.